Meltem Hanım balatayı sıyırdı.
Anne sen ne biçim konuşuyorsun ya? Çok ayıp ama. Ya Meltem Hanım gayet sağlıklı. Bugün yanındaydım ben onun.
Hayaller görüyormuş. Yok efendim Haluk Bey'e Tutku aşıkmış da. Yok efendim Tutku böyle olduğu için onlar o yüzden ayrılıyorlarmış da. Yani bunlar hep uyduruyor. Deli doktoruna gitmesi lazım.
Bak anne, eğer Meltem Hanım böyle söylüyorsa bir bildiği vardır. Ben var ya zaten hiç sevmedim o kızı ya. Hiç sevmedim.
Ya bir dakika, bir dakika. Ben hiçbir şey anlamadım. Meltem Hanım kafayı mı yemiş şimdi?
Ya Hatice, kafayı yedi falan öyle bir şey yok yani. Unutun bunları ya. Evde böyle şeyler konuşulsun istemiyorum ben. Konuşmayın artık yeter.
Gitmiş Hatice gitmiş, kafa gitmiş. Bizim köyde bir Avni vardı. Dellendi, dellendi, dertlendi, dertlendi. Sonra bir baktık almış tencerenin kapağını kendine direksiyon yapmış. Yollarda o gidiyor, kornalar çalıyor falan yani.
Emniyet kemerini takıyordu tabii.
He vallahi bizim Avni bundan akıllı değilse ben ne olayım?
Buyurun.
Dediğiniz gibi Tutku denilen kara kediyi ben de sevmiyorum.
Aman kadının çok umurundaydı sanki. Kükreyemeyen Hüseyin.
Hüseyin abimin arkasından konuşmuş yenge. Ama aldı ağzının payını.
Biz de atarı atar, gidere gider. Geri vitesi sildik hayatımızdan.
R yok bizde.
Evet, ben de aynısını dedim. O yüzden Meltem Hanım'a inanıyorum ben.
İnanıyormuş. Film çekiyor Meltem Hanım, film. Gelin. Avni de öyleydi. Tencere kapağını aldı mı köyün meydanında ralli yapıyor.
Potito, yavrum sen sakın kafanda film çekme, tamam mı? Tamam anneciğim.
Hatice, bebemize Potito adını mı koydun?
Evet kociş ama şimdilik koydum yani, geçici bir isim.
Ay, Allah akıl fikir versin size. Potito'ya da sabır.
Meltem Hanım'a da akıl fikir versin. Olay delirmek kötü bir şey değil ki. Sen ne diye sinirleniyorsun gelin yahu? Allah Allah. Hem düşünsene bize bir gün bayram, onlara her gün bayram.
Aa, delilere her gün mü bayram? E deli olmak güzel bir şey o zaman.
Hatice'cim sen de pek farklı değilsin hani.
Potitom duydun mu? Bize de her gün bayrammış. Yaşasın! Ben bayramları çok seviyorum.
Allah'ım yarabbim. Bu sosyetik Meltem delirdiyse çok korkuyorum ben, hepimizin başına gelebilir biliyor musun? Allah aklımıza mukayyet ol ya Rabbi.
Ya yeter artık ya. Yeter. Ben bu evde Meltem Hanım delirdi lafı duymak istemiyorum bir daha, anladınız mı? Duyarsam çok fena olur ha.
Bu da delirdi kız.
Bulaşıcı mı acaba?
Ha, sana nerede bulaşacak? Sen de zaten.
Ha ben zaten deliydim değil mi doğru?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.